Birinci bölümde konuştuğumuz konunun da bir cevabı makane hadisen yuftera. Heh, bu vahiy, içinde kıssaların da bulunduğu bu vahiy hiçbir şekilde insanlar tarafından iftira edilebilecek, uydurulabilecek bir söz değildir.
Eyvallah.
Şimdi bu Kur'an mitolojidir, içinde mitolojik unsurlar vardır filan, bu iddiaların cevabıdır bu. Makane hadisen yuftera. Kur'an öyle iftira edilebilir, uydurulabilir bir söz değildir. Ya nedir? Velakin tasdikallezî beyne yedeyhi. Kendinden önceki ilahi hitabı tasdik eden bir yapısı vardır. Ve tafsile külli şeyin, ele aldığı konuları lazım olduğu kadar tafsilat eden, her şeye layık olduğu kadar açıklama getiren bir kitaptır. Ve huden, insanlara bir rehberdir, yol göstericidir. Hem kıssalar yol gösterir, hem bütünüyle kitap yol gösterir. Ve rahmeten, ve aynı zamanda bunlar Allahu Teala'nın insanoğluna, mahlukata nasıl merhamet tecellileri ihsan ettiğini ortaya koyan birer semboldür, birer değerdir. Bütün bunlar bir adamın gerçekten iman etmiş olmasını sağlayacaktır. Li kavmin yu'minun o demektir.
Hı hı.
Ulul elbaptan olmak için iman etmiş olmak diye bir iradenin sahibi olmanız lazım. İman etmek iste-, istemeyen bir adamın ulul elbab, e, nitelen, e, sıfatını alması da çok olası değildir, mümkün değildir.
Mümkün değil.
Dolayısıyla bu ayet, yani tek başına bu Yusuf suresi yüz on birinci ayet programımızın adını da vermemize sebep olan aslında ayettir bu.
Evet. Doğru.
Bu bir ibret alma, bir ders alma. Böylece kainat kitabından, hadisat kitabından, insan kitabından, vahyedilen bu kitaptan hareketle sağduyu sahibi olmak, hakikatlerin özüyle buluşabilmek, kabuğunda değil, çekirdeğin içine inebilmek ve oradan beslenecek her türlü değeri, kendi değeri, e, olarak ortaya koyabilmek bir kıssa ve bir Kur'an okuma biçimidir aynı zamanda. Bunun adına tedebbür diyor Allahu Teala. Tedebbürsüz tezekkür olmuyor. Tedebbürsüz tezekkür, tezekkürsüz tefekkür, tefekkürsüz tefakkuh olmuyor. Bunlar hepsi birbirine bağlı okuma biçimleridir. Kıssalar da bu niyetle okunacak. Böyle okunursa Kur'an'ın herhangi bir beşer tarafından uydurulabilen, üretilebilen, e, yalan malzemeler taşıyabilen bir kitap olmadığı anlaşılacaktır. Bu haliyle daha önceki vahiylerin de tasdik edilmiş olduğu ve Allahu Teala'nın ortaya koymak istediği şeyleri lazım olduğu kadar açıkladığı, böylece insanlara yol gösterdiği ve merhametinin tecellileriyle iman etmek isteyen insanlara rehberlik yaptığı bu ayetin kıssalarla ilişkili olarak verdiği gerekçeleri bize öğretiyor. Benzer gerekçeler E, şeyde de var. Hud suresinin e, hep yarıya kadar okuduk, yarıdan aşağısını okuyamadık. O kısmını da okuyayım. Ve câeke fî hâzihil hak yüz yirminci ayeti. Kur'an'ın kıssalarla ilgili anlattığı gerçekler hakikatin ta kendisidir. Çünkü bu konuda sana gelen şey gerçektir. El hakku. Gerçek. Bu konuda doğru bilgi sana gelmiştir. Başka? Ve mev'izatun.
Mev'iza.
Şimdi bunun üzerinde biraz durmamız lazım.
Çünkü kıssa, mev'iza bunlar da gene müteradif gibi algılanıyor.
Mev'iza var. Evet. Şimdi bakınız. Hani siz geçen programda dediniz ki insanların algı seviyeleri eşit değil.
Mütefavit.
Evet, birbirinden farklı, farklılık arz ediyor.
Farklı.
Onun için birine soyut konuşursunuz, anlar ama genel soyuttan çok anlamaz. Somut örnekler ister. Evet. Fotoğraf görmek ister. Tabii. Onun üzerinden siz adama öğretirsiniz. Bunun için kıssalar vardır zaten Kur'an-ı Kerim'de. Bu, bu insani taraf, insanın bu beşer tarafı, diyelim ki buna zaaf demeyelim ama insanilik tarafı yani.
Evet. Evet.
Herkes tarafından aslında biliniyor. Bu ihtiyacı karşılamak için insanlar, mesela din sunumu yapanlar ısrarla ve inatla böyle olaylar anlatıyorlar. Ama bu olaylar daha çok tarihi hakikatler ya da mahza gerçekleştiğinden emin olduğumuz kıssa türü sunumlar değil de hikaye, menkıbe, efsanevi şeyler anlatıyorlar.
İsrailiyat.
İsrailiyat da karışıyor içi, e, giriyor ve öğüt vererek, yani böyle olaylardan öğüt vererek insanlara sunum yapmaya gayret ediyorlar.
Tefsirlere bile değil mi? Ne kadar girmiş.
Allahu Teala demek istiyor ki öğüt verecekseniz işte öğüdün en güzeli buradadır.
Evet.
Çünkü Kur'an hem kıssalar öğüde endeksleniyor. Burada başka bir ayette bizatihi Kur'an-ı Kerim'in adı mev'ize olarak geçiyor.
Evet. Geçiyor.
Ya eyyühen nas kad caetkum mev'izatun min rabbikum. Rabbinizden size bir mev'ize, bir öğüt geldi. Hud Yunus suresinin elli yedinci ayeti Kur'an'ın hepsinin mev'ize olduğunu ortaya koyuyor. Hud suresinin yüz yirminci ayeti de kıssalarda amacın mev'ize, yani öğüt vermek olduğunu ortaya koyuyor.
Mev'iza olduğunu.